Geceydi komutanım. Tam göremedik sonuçta. Maskesi de vardı ama çok şükür bir zayiatımız yok.
Ben gördüm. Maskesi elindeydi.
Kız Hanife teyze uyku sersemi nasıl neyi göreceksin kız? Adaleti meşgule vermeye kız ne olur?
Ben gördüm diyor. Eminim gördüm.
Seyfettin, sizin siteye o gece belirlenen saatteki giriş çıkışları inceledik. Kardeşim Mustafa Ali'nin de siteye girdiği tespit edildi. Güvenlik de doğruladı.
Hey! Ey yakamozan parlak, sabah güneşine kaçamak bakışlar atan kadın. Ey kulplu dolma saçının yanına yoğurt yakışan kadın. Bu gece benimle yemeğe çıkar mısın?
Ya Nurcan bu yoğurdun formülünü nereden biliyor acaba?
Hı.
Hı. Bugün de geldi bir yokladı. Neyin peşinde bu anlamadım.
Hı. Aman boş ver canım, şu güzel kafatasını bunlar için yorma. Bu gece yemeğe çıkalım, bir rahatla.
Diyorsun.
Ha.
Tamam, bir kafamızı boşaltırız, bir atlarız adamın değil mi? Evet. İyi.
Yani kardeşim o akşam bizdeydi tabii.
E, ne işi vardı sizde?
Bir işi vardı. Öyle işte aile içi bir mesele olunca o sırada hırsız geliverince Mustafa Ali ne yapsın? Hırsızı kovaladı. Sever zaten kanuna yardımcı olmayı. Ama Allah var. Biz hırsızdan şikayetçi değiliz komutanım. Çünkü bir de şöyle bakmak lazım meseleye. Hırsız ne yaptı? Hırsız sonuçta girdi çıktı. O kadar. Karnını bile doyuramadı, aç acına kaçtı. Bir de oradan bakmak lazım meseleye. O yüzden de biz sizi boşuna meşgul etmeyelim.
Görevimiz bu bizim. Sonuçta siz şikayetçi olmasanız bile komşulardan fazlaca şikayet var.
Yani siz araştırın tabii yani nasıl isterseniz.
Tabii araştırırken Mustafa Ali Bey'i de misafir etmemiz gerekecek.
Niye?
Yanlış anlamayın ama Hanife teyze diğer şüphelilerle birlikte kardeşinizle de yüzleşecek. Formalite işte.
Ben gördüm. Maske elindeydi.
Gördünüz. Hıyanet şeması ortada. Şimdi Veliç Bey, çalıştır bakalım kafayı. Sence bu tabloya göre hain kim?
Abi ben sil ama ya. Ayıp oluyor.
Ben seni sileceğim şimdi he burada. Kalk buradan. Kalk çık git hadi. Git bana dışarıdan bilgi topla. Şantajyer kimse o. Çıksın ortaya, bul onu bana çabuk kalk.
Ya çıkamam ben ya. Kaçak biriyim şu anda. Babam burada olduğumu bilmiyor. Görse anamı yollar.
Al şunları. Tut, tut. Al şunu da. Arizona kertenkelesi seni. Al iyice kamufle ol bununla. Kimse tanımaz bu şekilde. Git buradan. Git artık rıksımı kuruttun. Bırak zeytinli bazlamamı da. Lanet olsun. <clears throat> Evet Felik. Tabloya tekrar göz atalım. Hedef isimler ortada duruyor gördüğün gibi. Bütün oklar toplandığı zaman tek bir yere işaret ediyor. Dal Brothers.
Yok be. Halim samim yapmaz. Bir de para isteyecek para ha? Mümkün değil. Ya zaten seni bilseler döverlerdi hemen.
Hmm. Ne gariptir ki. Belki de beni dövmekten beter etmek istediler. Hı? Olamaz mı? Onlar benimle, kediyle kaplanın oynadığı gibi oynayacaklar ama ben... Ben de kaplangillerdenim. Benim de kaplandan bir farkım yok. Az bir tarafım yok. Her şeye dönüp baktığın zaman oklar yerini Dal Brothers'a bırakıyor.